Elhamdülillahil hannanil mennan. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve la nezire lehu ve la mesile leh. Er-Rahimur Rahman. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeda Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu.
Akıl baliğ olduktan sonra Müslüman evlenecektir. Ortalıkta pisliğin artması bekarların çokluğundandır.
Sit, sit, sit.
Elini ekmek tutar mı? otuz yaşında oldun mu?
Aa.
Yirmi altı.
yirmi altı yaşında. Ne beklersin? İşe yaramazsın, beklen. Ha? Senin yirmi altı yaşında altı tane çocuğun olacak.
Hadi gel.
Ha?
Aslen Rizeliyim.
Ali.
Nerede? Ha, Rizeli. Ha, Rize. Rize'nin akılları çok değil zaten. Akıllı olsa evlenirler. <laughs> Peki sen
Ben Londra'dan geliyorum.
evli misin?
Bekliyorum. Şey.
Yok.
Ver bana değneği, bana bakayım.
Vereyim.
Bunların kafalarına vurayım biraz.
Give me the stick.
Bak, eğer evlenmezseniz Ramazan'a kadar sizi bağlayacağım, ömrünüzde evlenemezsiniz.
Can you no, get up, get up. Sen tut. Come here. Burada gel.
Anladın mı? Bitti. Sonra dokuz papaz sizi çözemez. Ekmek tutar mı elin? Ne beklersin?
Elimi.
Gökyüzünden kız insin bekle. Yeryüzünden beğenmiyor. <laughs> Bekleme.
Yani beklemiyorum dediğiniz doğru mu?
İşte sana nasihat ediyorum ben.
Tamam efendim, uygularım.
Şeyhin yanına gittik.
Evet efendim.
Şeyh ne söyledi size? Ne nasihat etti? Birinci nasihat, bekar erkek kalmasın.
Anladım.
Çünkü beklemeyin kızlar gelsin beni alın desin. Bu ayıptır.
Evet.
Bizim örfümüzde, töremizde yoktur. Erkek ister. Kız gelip de benimle evlen derse o kız iyi değildir. E sen de bekarsın be.
Ben de bekarım sultanım.
Ha? Sen de bekar.
Ben de bekarım.
Ha? Yoksa evlisin.
Bekarım.
Bekar, bekar.
Hay koca kafalı.
Allah.
<laughs> Kaldık bekarlar içinde. Tövbe estağfurullah. E, hoş geldiniz, hayırla geldiniz. İyi, iyi. Namazınıza dikkat edin. Gece dışarı çıkmayın. Tehlikelidir. Koyun elinizi oğlum buraya da. Ne yapalım şimdi?
Bu taneler iplik olmasa dağılır gider. Bu eskiden beri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam biat verdi. Biz de, biz de taklidini yapıyoruz. İnşallah makbul olsun.
Amin.
İnşallah ne dünyada ne ahirette zayi olmazsınız.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu, Allahu, Allahu hak.
Allah. Allah.
Allahu, Allahu, Allahu hak.
Hak.
Allahu, Allahu, Allahu hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme sebbithum alel hak. Allahümme sebbithum alel hak. Allahümme sebbitna alel hak. İcâme enzelte aleyhi suretel Fatiha. İki rekat olsun namazı bırakmasınlar. İki rekat olsun kılsınlar. Gece dışarı çıkmayın. Şeytan çoktur. Nazara giden insan çok var. Ona dikkat edin. Bir daha yüz besmeleyi bırakma günde. Oku. Vaktin varsa Rabbun Allah, hasbunallah çek. Her işi, her kapıyı açar Cenab-ı Allah. Akıbetiniz hayır olsun.
آمين.
Allah.
İnşallah dünyanız da mamur, ahiretiniz. Dünyanın başında değiliz oğlum. Dünyanın sonuna yetiştik. Olanları işitirsiniz. Dünya kuruldu kurulalı, o deniz taştı mı? Vakit saat geldi. Yıkılacak dünya. Japon. İşitmediniz.
İşittik efendim.
İşittin mi? Dünya kaç bin seneliktir? Bunların insanları kaç milyon seneliktir? Bak şimdi, şimdi vurdu. Kıyamet alametidir. Zelzeleler çok olur diyor. Karada olan zelzele başka, denizdeki yetmiş defa kuvvetli karadakinden. Bak süpürdü. O memleket zannediyordu ki o biz teknolojiyle her şeye hükmet. Hadi hükmet. Et bakayım şimdi hüküm. Daha bizimkiler çalışır, teknoloji öğreneceği. İşte teknoloji öğrendi, başına bela oldu. O makineler de patlamış. Bilir mi doktor?
Evet efendim. Ya çaresiz, yine çaresiz.
Kendi yaptı.
Tabii.
Teknoloji yaptı onu, başlarına bela oldu sonra.
Başımıza geçti yine. Aynı şey.
Öyledir. Eskiye dönülecek.
Evet, başa döneceğiz yine.
Bu teknoloji belası kalkacak, ona göre insanlar rahat etsin.
محمد اديله مكان يطلع لقدام، ما يقعدش في وسط النسوان.
Teknolojiyle uğraştık sonra berbat ediyorlar.
كم كم
Peki oğlum, işiniz gücünüz rast gelsin.
هذا.
Selamet gidin, selamet olun, doğru yol dediğimizde eski yolumuz. Bu yenisine bakma, bunlar hep çürüktür. Çürüdü bunlar.
Büyük bina yapmayın diyor peygamberler.
You stay till the end because you have family. Give your place to Sheikh Omar.
Maşallah, maşallah, maşallah. Gökdelen derler.
Sheikh Omar, come forward.
Ne oldu? Allah'ın hizmetine bakın. Helalınızdan kazanın. Bu ahir zamanın fitnelerine uğramayın. Adın neydi?
Mehmet Murat.
Mehmet Murat. Aferin.
الطلياني اللي هو هو مراته هاتيهم بالمرة يعني
Aslı
Erzurumlu.
نخلص بس.
Erzurum'da sen.
Ee,
Bıyıklarını kesme. Ayıptır.
tamam.
Erkeğe bıyığını kesmek ayıptır.
Tamam.
Kadına benzemek ayıptır.
Tamam.
Kadının erkeğe benzemesi o da ayıptır, haramdır. Dikkat et oğlum.